Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Birçok arkadaşımızın kafasında şöyle bir plan var. Ee, öyle olduğunu zannediyorum gelen yorumlardan, sorulardan. Biz kamuya bir atanalım. Ondan sonra kendi işimizi yürütürüz. İstediğimiz kuruma, istediğimiz ile, işte ilçeye geçiş yapabiliriz gibi bir düşünce var. Arkadaşlar bu bundan bir beş sene önce, üç sene önce olsaydı biraz daha kolaydı ama malum e, bir önceki videoda da söyledim. Kamuda biraz personel sayısının eczacı anlamında artması geçişleri biraz zorlaştırabilir. E, becayiş ve eş durum tayini olarak tekrar hatırlatmak istiyorum. E, bir yılınız dolmadan arkadaşlar becayiş yapamazsınız. İlk bir yıl aday memursunuz. Bir yıldan sonra memuriyetiniz tasdikleniyor. Evet, biz kadrolu atanıyoruz ama kadrolu atandığımız yerde bir yıl aday memuruyuz arkadaşlar. Bir de iki bin yirmi dört yılı Kasım ayında yönetmelik değişti. iki bin yirmi dört yılının son atamasında. E, eşiniz ister özel sektörde ister kamuda çalışsın, ister kamuda çalışırken e, aday memuru isterseniz e, memuriyeti tasdiklenmiş olsun arkadaşlar. E, eş durum tayini yapamıyorsunuz. Bir yılı tamamlamış olmanız gerekiyor eş durum tayini yapmak için. Bu iki kriteri göz önünde bulundurun arkadaşlar. Sonrasında zorluk yaşamayın. Görüşmek üzere.